Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hava çok güzel arkadaşlar. Pazar günü olması münasebetiyle de hayvanlarımızın genel işlerini yapıyoruz bugün. Aslında hindi sezonu başlamışken sizlerle sohbet tadında ilerleyerek bir hindi yetiştiriciliği hakkında A'dan Z'ye bütün ne konular varsa size aktarmak istiyorum arkadaşlar bugün. Hindiler dünyaya dirençleri zayıf olarak gelirler. Yani bir tavuk cücüğü gibi değiller. Tavuk cücüğü direnci kuvvetli doğar ve büyüdükçe direncinde düşme olur. Ama hindi tam tersidir. Zayıf dünyaya gelir. Büyüdükçe direnci çok daha sağlam hayvanlar haline gelirler. Yani yetişmiş bir hindi kolay kolay hastalığa yakalanmaz. Dış etkenlerden çok etkilenmezler. O şekilde söyleyeyim yani. O yüzden hindi yarkalarını büyütmek zordur ama imkansız değildir tabii ki. Yani artık yani bundan 15-20 sene önceki gibi şartlar aynı değil. Eskiden işte protein ihtiyacını karşılamak için yumurta verilirmiş, işte çökelek verilirmiş, yağ ile karışık verilirmiş. Çok meşgaleli bir işmiş yani hindi yarkasını büyütmek. İşte makatına yağ sürülürmüş. Yani büyütmek çok zormuş hindi yarkalarını. Ama şimdi artık her canlının protein ihtiyacını karşılayacak kendi orijinal yemleri mevcut. Yani %22, %24 proteine sahip 8 haftalık kullanıma uygun hindi civciv büyütme yemlerimiz var. Daha sonrasında 8 haftalıktan sonra proteini %26-28'lere kadar çıkan yetişkin hindi yemlerimiz de mevcut. Demek istediğim yani günümüzde hindi yarkasını büyütmek gayet kolay. Yeter ki hayvanı üşütmeyelim. Sağlıklı bir ortam olsun, temiz bir ortam olsun. Ve kendi %22 proteinli civciv büyütme yemini de verdikten sonra ben çok az bir kayıpla yeterli sayının büyütülebileceğini düşünüyorum. Ve yani biz başarıyoruz da bunu.
Ya akabinde de hindiler dediğim gibi Şubat'ın başında sezonları başlar, ocağın ortasında. Daha doğrusu bölge bölge bu değişir. Yani Diyarbakır'da bir hindi yetiştiricisinin yavru büyütmesinin zamanı ile yani bizim Adana bölgesindeki bir değil. Yani Antalya, Ege tarafları bir değil. Havaların kısmen ısınmasıyla hindilerin eşleme dönemleri başlıyor yani. Bu anlamda tabii ki doğu tarafı bizden daha önce yavru alabiliyor, yumurta alabiliyor, yavrusunu büyütebiliyor. Bizim buralarda sezon yeni başladı. Yani eşleşmeler bir hafta 10 gündür başladı yani. Akabinde de bir haftaya kadar ben yumurta alacağımızı düşünüyorum. Yani ilerleyen zamanlarda sizlerle yumurta toplama videoları da paylaşacağız. Zaten biz yumurta satışımız da var. İnternet üzerinden, Facebook üzerinden paylaşımlarımız oluyor ve gerçekten talep çok fazla. Rezerveye yumurtalarımızı açtım ve ilk rezervem doldu. Alnımızın akıyla yumurtalarını almış arkadaşlarımıza yumurtalarını ulaştırmak bundan sonraki gayemiz yani. Sağlıklı birer şekilde ulaştırmak. Evet, dediğim gibi bizim burada hindi sezonu başladı. Bir hindi eşleşmeden sonra, yani ilk eşleşme olur. Akabinde ikinci, üçüncü eşleşmeler olur. Yani parametrik olaraktan şöyle söyleyeyim. İlk eşleşme baz alındığında sağlıklı ikinci, üçüncü eşleşme olduktan sonra yani bir hindi 12, 13, 14 gün sonra, yani 2 hafta sonra muhtemelen yumurtlaması lazım. Ha şöyle bir de şey var. Şimdi bir erkek hindi dişiyi eşlediğinde yaklaşık 3 yumurtayı sağlıklı bir şekilde döllemiş oluyor yani her eşleşmesinde. Şimdi kimi hindilerimiz bazen 48 saate bir yumurtluyor. 36 saate bir yumurtlayanlar var. Bazıları da her gün yumurtluyor. Ama genelde 2 günde bir yumurtlayan hindilerimiz de var. Hindi yaklaşık 13 ila 28 arası yumurta yapmaya elverişlidir. Ya kimisi mesela bizim beyaz hindilerimiz. Bunlar ortalama 19-21 hindi klasik Hindilerimiz 13 yapan da var, 15 yapan da var. Bir tane kırmızı hindimiz var mesela. Evet, burada ve bunun da eşleşmesi oldu. Muhtemelen yavaş yavaş yumurtlayacak yer arıyorlar ve biz kısmen de olsa ilk ihtiyaçlarımızı karşılayacak şekilde forluklarımızı yaptık. Bu kırmızı hindimiz geçen sene yani 30'un üzerinde yumurta aldı. Ve kırmızı hindiler için şöyle bir söylenti var. İşte kurk olmuyorlar, yumurtluyorlar ama kurk olmadı. Aslında hindi kendi yumurtasının sayımını bitirmeden kurk olmuyor. Yani ve biz de biraz yaratılışımız itibariyle biraz sabırsız varlıklar olduğumuz için yani hayvan kendini tamamlamadan kurka yatmıyor zaten. Yani yumurtlaması bitmemiş ki. Ama biz neden kurk olmadı? Kurk olmadı işte. Bu şekilde internetlerde arayış içerisindeyiz. Hindi yumurtalarını altında hiç ellemesek de olur ama sağlıklı bir şekilde serin bir yerde birikim yapmamız daha sağlıklı. Kendi yumurta dizilimini tamamlayan hindi herhangi bir sağlık problemi yoksa, yani yumurtlamasının son aşamalarında bir sağlık problemi yaşamadıysa %100 kurk olur arkadaşlar. Kurk olduktan sonra da sakin bir ortamda, yani kuluçka makinesine de yatırabilirsiniz, annenin kendi altına da yatırabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Ama iyi bir anne, tecrübeli bir annenin altına yatırılmış yumurta her zaman için daha iyidir. Ama tabii sayıca fazla olan büyük işletmeler kuluçka makinelerinde çok daha iyi verimler alabiliyor. Yani her anneyle özel ilgilenemeyecekleri için. Kurka yatmış bir hindi 25 günde gelişimini tamamlar. 27. günden itibaren de çıkım başlar. Ortam ve şartlara göre 27. günde de çıkabilir, 29. günde de çıkım bitebilir arkadaşlar. Sonrasında civcivin gelişim süreci başlıyor. Demek istediğim gibi yani %22 proteinli bir civciv yarka büyütme yemiyle ilk 8 hafta civcivlerinizi problemsiz büyütebilirsiniz. Tabii ki gerekli aşıları da yapmamız gerekiyor. Yani ilk 3 gün aşıları var. Sonra işte ikili karma aşı dediğimiz aşılarımız var. Bunları da yaptıktan sonra yani hiç bence endişelenmeye gerek yok. İşte ben hindi büyütemiyorum, civciv büyütümü çok zor. Bu tip problemlerden kurtulmuş olursunuz. Tabii sonuçta kanatlı bir hayvan büyüme sürecinde bazı rahatsızlıklara yaklaşabilir. Yani bunların da birçok tedavi yöntemleri var tabii ki. Yani doğru teşhisi yaptığınızda ve doğru ilaç tedavisine başladığınızda İyileşim çok kolay oluyor arkadaşlar. Yani eğer ki geç kalınmamışsa. Evet, hindiler bu şekilde arkadaşlar. Yani bizim hindi serüvenimiz yaklaşık 6-7 yıl önce başladı. 6-7 yıldır da sürekli hayatımızda varlar. Evet, özellikle sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani biz insanlara yardımcı olmayı seven insanlarız. Ve bu dünyadaki en güzel şey bilgiyi paylaşmaktır arkadaşlar. Çok kutsal bir vazifedir bilgiyi paylaşmak. Bu hangi alanda olursa olsun yani. Bildiğimiz bir şeyi bir başkasına aktarmak dünyanın en güzel şeyidir. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğeni yaparsanız seviniriz. Köy hayatını seven arkadaşlarımıza kanalımızı ulaştırmak anlamında paylaşırsanız memnun kalırız arkadaşlar. Demek istediğim gibi yani eğer ki sormak istediğiniz bir konu varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.